Rüyada akadem görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Akademi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada akadem görmek. Akademi rüyada bir akademide okuduğunu veya herhangi bir is için orada bulunduğunu görmek, bilgisinden faydalanmak isteyen kimselerin bulunduğunda, bir akademiden diploma aldığını görmek, kendisinin yeni bilgiler edinmek için bazı tesebbüslerde bulunduğuna delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.